Selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Tower of Hell dört oynuyoruz arkadaşlar. Bugün tam yüz yedi bölüm geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Daha doğrusu seviye. Hemen ışınlanalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben en son burada kalmıştım. Size tabii göstermedim buraları ben. Takipçi sizde siz sıkılmayın diye ben de bunu e, hemen şey değerlendirdim arkadaşlar yani. Size göstermedim bu kısımları. Çünkü çok zorlandım. Hakikaten çok zorlandım arkadaşlar. Ne kadar zorlandığımı bil-, bilseniz. Vallahi. <laughs> Atla atla aşağı. Atla atla. yirmi yirmi beş. Abi çok zor ya. Orada bir şey arkadaşlar, orada bir şey bize dokunuyor. Ne dokunuyor bize burada? Aha bak şurada. Aha geçtim geçtim geçtim. Oy oy. Ay. Bu ne nereye gidiyor? Ha, bura bu kadar. Şuradan düşeyim mi? Aa! Ölelim şöyle. Arkadaşlar yüz yedi katman var. Ben otuz yedisini çektim daha. Arkadaşlar maalesef arkadaşlar Roblox çekmeyeceğim arkadaşlar. Roblox çekeceğimi söylemiştim ama maalesef çekemeyeceğiz. Niye diye sorarsanız izin aldım. İzin vermediler. Arkadaşlar maalesef Roblox'suz oynayacağım. Size Tycoon'larda normal geliştireceğim. Size Tycoon'larda Roblox'lu şeyleri maalesef göstermeyeceğim arkadaşlar. Oy, o arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar maalesef Roblox'suz oynayacağım. Ben de üzüldüm şu an ya. Ar- arkadaşlar çok kısa zaman çekeceğim. Çok kısa zaman sonra çekeceğim desem. Ya abi niye arkadaşlık istemiyorsunuz? Valla arkadaşlık değil ya. Valla valla beni hayattan bezdirdiler. Hop hop. Bitti de bitti de bitti de. Aa, nasıl değmedi o? Aa, nasıl değmedi o? Bip, bip, bip. Şöyle bir zıpla. Bicik hop, bicik hop, bicik. Oy. Atla atla, öldük öldük.
Bu ne? Burada bir şey var. Orada bir çizik var ki. Onun bir anlamı vardır ama ben ne anlamı olduğunu bilemiyorum. Bu ne ya? Bu ne? Aa. Arkadaşlar Leon gibi yapmışlar. Aslında Leon değil. Leonlar. Aa arkadaşlar fake'miş bunlar. Arkadaşlar ben size şimdi bir şey göstereceğim. Onu dikkatli izleyin. Ben de diyorum ki şu Leon Leon'a bir, e, bir bakayım dedim. Arkadaşlar bu arada bu parlayan şeylerin ne olduğunu bilmiyorum. Ben ona Leon diyorum. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum ama bilenler yoruma yazsın. Hem ben de öğrenmiş olurum. Öyle <laughs> denedim ama olmuyormuş. Arkadaşlar şu anda tama tamına elli katman çıktık. Az katman kaldı. Hmm, bir elli yedi daha çıkarsak arkadaşlar hmm, şey oluyor. Oyunu kazanmış oluyoruz. Oyunun sonunda ne var onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bitirdim de çıkıp e, çıkıp yeniden girdim diye sormayın. Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizler birlikte göreceğim ilk defa. Umarım güzel bir sürpriz vardır ya da yoktur. Sadece oyunu bitirme vardır. Arkadaşlar bu arada süre yok oyunda. Yani yüz yedi katman için kaç süre gerek? Tabii ki de süre gerekmez arkadaşlar. Oyunun yapımcısı düşünmüş işte. Düşünmüş düşünmüş bunlar bu saniyede bitiremez falan demiş işte. Bize kolaylık yapmış. Süre yok işte. Beleş bedava. Arkadaşlar bu arada şu an oyunun yapımcısı videomu izliyorsa selam olsun. Başka bir şey demiyorum. Oyunun yapımcısı böyle niye yapıyor ya? Vallahi insanı gıcık ediyor. Vallahi şu Tower of Hell'i yapan kişiyi bir bulsam ne yapacağım sence? Arkadaşlar bir düşünün bak. Aklınızda tutun. Bilenler yoruma yazsın. Ben biliyorum ne yapacağımı. Zaten insan yapacağı şey bilmez mi? Bilir tabii. Arkadaşlar bir de arkadaşlar düşünsenize reonsuz bir pa parkur var. Düşünsenize şu parlak şeylerin ne deniyor? İşte onlardan yok. Böyle sadece bunlardan geçiyorsunuz. Düşünsenize hiç şu reonlardan atlamak zorunda kalmıyorsunuz. Düşünsenize <laughs> öyle bir parkur bulanlar yoruma yazsın. Yani ismini de söylesin arkadaşlar. Onu ben yani Oynarım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar açıklama kısmına e, arkadaşlar ne istediğiniz e, yorumları bile ne istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu sayede size sizin istediğiniz oyunlarda oynarım arkadaşlar. Benim oynamamın istediğini oyunlar varsa arkadaşlar siz de söyleyin. Aa, ne oluyor ya? Aa, yeşil şeylere basacağız. Aynen tam tersi bu sefer. Ortadakilere basmayacağız. Oyunun yapımcısı vallahi çok uyanık ya. Aa bak bunu da Leon sandırıyor. Arkadaşlar Minecraft videolarımın serileri de gelecek arkadaşlar. Bu arada baya bir Minecraft videosu videosu çektim arkadaşlar. Yani baya bir Minecraft videom var. Onları da izlemeyenler hemen izlesin arkadaşlar. Ben bunu bilgisayardan oynuyorum. Zaten mouse'dan anlarsınız. Bakın şöyle durdurayım. Bakın görüyorsunuzdur zaten mouse'u. Bilgisayardan oynadığımı hepimiz biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Onlar da bu sayede öğrenmiş oldular. Olmuyor. Arkadaşlar altmış dokuz tane bölüm geçmişiz. Baksanıza. Dü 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 dü. Kavga. Aa, ben orada nasıl dokundum buna? Arkadaşlar bu arada e, size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada e, çok kısa zamanda arkadaşlar kat videoları da gelecek. Ona birazcık alıştırma yapıyorum. Zaten bir birkaç tane kat videom var arkadaşlar. Beni hapur hapur yiyorlar arkadaşlar. Bu arada oyunu böyle prolar oynuyor. Ben de çok girmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama antrenman yapıyorum. Böyle girmiyorum sanmayın yani. Giriyorum arada sırada antrenman falan yapıyorum. Hatta arkadaşlar ben Tower of Hell'leri bayağı çalıştım arkadaşlar. O yüzden tık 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 diye geçiyorum arkadaşlar. Çünkü arada sırada Tower of Hell'de yandıklarım falan olabiliyor. Yani böyle durumlar normal durumlar. Arkadaşlar şuradan bir on milyon diye atlayalım. Hadi. on milyon. on milyon. Tekrar geçelim.
Arkadaşlar ben bu arada Tower of Hell'de dediğim gibi bayağı çalıştım. Tower of Hell'lerde çok ölüyorum. Yazanlar da var. Yazanlar var ya da <laughs> yok bilmiyorum. Sağlıyorum ben. Arkadaşlar. Bazı kişiler de yazıyor olabilir. Abi Tower of Hell'de çok ölüyorsun falan. Yazanlar olabilir. Ben okuma yazma bilmediğim için başkasına okutturdum ama çok da yorum almıyorum yani başkasından. Yani yabancı biri sanmayın arkadaşlar. Bizim evden biri. Oy. Oy. Dırrrr. Aa, nasıl tutmadı o? Bari öyle şurada. Nereden öleceğim? Heh, şunu öyle. Heh. Bu nasıl tutmadı? Aa, şimdi tuttu. Aa. Oy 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 oy. Ay, ay. Ya üf. Bari şurada ölek ya. Öldüm. Ya abi nerede öleceğim ben ya? Bu çok zormuş arkadaşlar. Piu. Heh, geçtik en azından. Arkadaşlar bu dur işaretine benziyor. Bakın kırmızı kırmızı. Ama dur, dur yazmıyor üstünde. E bu ne? Bunu kim koydu? Bu tuğla devrilmiş mi? Arkadaşlar bir buk deneyeceğim. Oy. <laughs> Bir buk deneyek dedik. Öldük. Konyo diye atladık. Tekrar gidelim. Benden üstü olanlar da var aslında. On. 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 Video. On. Abi bunu kim zor yaptı bu kadar ya? Vallahi ağlayacağım şimdi. Hah. On. Ya. Ya abi atladım ama ya. Bu oyun bozuk ya. Vallahi bu oyun bozuk. Öl gitsin ya. Arkadaşlar bu oyun bozuk mu? Siz de bir oynayın bakayım. Açıklama kısmını yazın. Tower of Hell dört bu arada. İsmi yazarım e, videonun olduğu kısmına. Ay, Topen. Topen. Anmi yo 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 yo.
Orada nasıl yetişmiyor arkadaşlar? On ya. Bakın arkadaşlar yetişmiyor. Aha şimdi yetişti. Aha. Arkadaşlar umarım checkpoint almışımdır. Ya aha. Ben de bir anda almadım sandım. Ya bu kadar şey yaptırıyorlar oyunu yapımcısı bize. doksan ikiden doksan dörde atladı. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar oyunda bir bug mu var? doksan ikiden doksan dörde atladı galiba. Ben ben çok sayılara bakmıyorum oyun oynamaktan. Hop. <laughs> Ay sonuncusunda da ölmesin ya. Ölmesin. Piu piu piu. Arkadaşlar bu videomuzun da bence burada sonuna gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı katman yaptık arkadaşlar. Tam doksan sekiz katman atladık arkadaşlar. Bunun ikinci serisi de gelecek arkadaşlar. İkinci serisinde bakalım sonunda ne varmış arkadaşlar. Onunla bakacağız. Hemen şöyle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.